Merhaba arkadaşlar. Bugün köpek balıkları hakkındaki efsaneleri çürütüyoruz serimizin yeni bölümünde, köpek balıklarının denizlerin kralı olduğu ve avcısı olmadığı iddiasını ele alacağız. Bu doğru mu, yoksa bir yanılgı mı? Hadi gelin birlikte bakalım. Köpek balıkları, dünyanın en eski ve en etkileyici deniz canlılarından biridir. 500'den fazla türü vardır ve bunların birçoğu sıcak ve soğuk denizlerde yaşarlar. Köpek balıkları, keskin dişleri, güçlü çeneleri ve kusursuz avlanma yetenekleriyle bilinirler. Peki bu onları denizlerin kralı yapar mı? Öncelikle, köpek balıklarının en yırtıcı türleri ve bu türlerin beslenme popülasyonu hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Köpek balıkları, kıkırdaklı balıklar sınıfının bir üyesi olan ve yaklaşık 500 farklı türü bulunan bir grup deniz canlısıdır. Köpek balıkları, beslenmelerine göre 3 gruba ayrılır. Serbest yüzen deniz canlıları ile beslenenler, tabanda yaşayan deniz canlıları ile beslenenler ve planktonlarla beslenenler. Köpek balıklarının en yırtıcı türleri, genellikle büyük, güçlü çeneleri ve keskin dişleri ile tanınan ve diğer balıklar, deniz memelileri, deniz kaplumbağaları, deniz kuşları ve hatta diğer köpek balıkları ile beslenenlerdir. Bu türler arasında büyük beyaz köpek balığı, kaplan köpek balığı, boğa köpek balığı, mako köpek balığı ve çekiçbaşlı köpek balığı sayılabilir. Bu türlerin beslenme popülasyonu, yaşadıkları bölge, mevsim, av bolluğu ve rekabet gibi faktörlere bağlı olarak değişir. Ancak genel olarak, bu türlerin her birinin yıllık beslenme popülasyonu yaklaşık 10-20 ton arasındadır. Peki, köpek balıkları denizlerin kralıdır, avcısı yoktur miti doğru mudur? Hayır, bu efsane tamamen yanlıştır. Çünkü köpek balıklarının da avcıları vardır. Köpek balıklarını avlayan deniz canlıları arasında katil balinalar, timsahlar, dev ahtapotlar, deniz yılanları, foklar, deniz aslanları ve deniz ayıları sayılabilir. Bu deniz canlıları, köpek balıklarını farklı yöntemlerle avlarlar. Örneğin, katil balinalar, köpek balıklarını sırt üstü çevirerek septik şoka sokmaya çalışırlar. Bazı köpek balığı türleri, kendi türdaşlarını da yiyebilirler. Bu, özellikle yavru köpek balıkları için bir tehlikedir. Yavru köpek balıkları, anne babaları tarafından korunmaz ve diğer büyük köpek balıklarının saldırısına uğrayabilirler. Timsahlar, köpek balıklarını sürpriz bir şekilde yakalayarak ısırırlar. Ahtapotlar, köpek balıklarının solungaçlarını kollarıyla sararak boğmaya çalışırlar. Deniz yılanları, yavru köpek balıklarını zehirli ısırıklarıyla avlamaya çalışırlar. Müren balıkları, küçük köpek balıklarını mağaralarda pusuya düşürmeye çalışırlar. Yunuslar, küçük köpek balıklarını kuyruklarıyla vurarak bayıltırlar. Foklar, deniz aslanları ve deniz ayıları, küçük ve yavru köpek balıklarını güçlü çeneleri ve uzun dişleri yardımıyla avlayabilirler. Köpek balıklarının avcıları sadece deniz canlıları değildir. Aslında, köpek balıklarının en büyük avcısı insandır. İnsanlar, köpek balıklarını farklı amaçlarla avlarlar.
Bunlar arasında yiyecek, ilaç, kozmetik, takı, süs eşyası, afrodizyak, spor, eğlence ve bilimsel araştırmalar sayılabilir. İnsanlar, köpek balıklarını avlamak için farklı yöntemler kullanırlar. Bunlar arasında olta ile avlanma, ağ ile avlanma, kafesleme, zıpkınla vurma, dinamitleme ve zehirleme sayılabilir. İnsanların köpek balıklarını avlaması, köpek balıklarının neslinin tehlikeye girmesine neden olmaktadır. Dünya Doğa ve Doğal Kaynakları Koruma Birliği tarafından yayınlanan Kırmızı Listeye göre, köpek balıklarının yaklaşık %25'i nesli tükenme tehlikesi altındadır. İnsanlar, her yıl yaklaşık 100 milyon köpek balığı öldürmektedir. Bu, saatte 11.400 köpek balığı demektir. Bu rakam, köpek balıklarının doğal yoldan üremelerinden çok daha fazladır. Köpek balığı avının başlıca nedenleri arasında eti, yüzgeçleri, derisi ve dişleri için olan talep bulunmaktadır. Özellikle Doğu Asya ülkelerinde köpek balığı yüzgeçleri, lüks yemeklerde ve geleneksel tıp uygulamalarında kullanılmaktadır. Ancak, bu talep, köpek balıkları popülasyonunu ciddi şekilde etkilemekte ve birçok türün yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalmasına neden olmaktadır. Bazı ülkeler, köpek balığı avını sıkı bir şekilde kontrol altına almış ve hatta yasaklamışlardır. Örneğin, Maldivler gibi ülkelerde köpek balığı avı tamamen yasaktır ve bu bölgeler, köpek balıkları için bir sığınak haline gelmiştir. Diğer yandan, bazı Asya ülkeleri ve bazı Avrupa ülkeleri, geleneksel yemek kültürleri ve ticari talepler nedeniyle köpek balığı avını serbest bırakmaktadır. Köpek balıklarının yok olma tehdidi altında olduğu bir dönemde, bilinçli ve sorumlu bir tüketici olmak büyük bir önem taşımaktadır. Küresel düzeyde yapılan koruma çabalarına destek vermek, köpek balıklarının neslinin devamını sağlamak için kritik bir adımdır. Köpek balıkları, denizlerin sağlıklı kalmasını sağlarlar. Deniz canlılarının popülasyonunu kontrol ederek, denizlerin biyolojik çeşitliliğini korurlar. Hasta, yaşlı, zayıf ve sakat deniz canlılarını avlayarak, deniz canlılarının genetik kalitesini artırırlar. Köpek balıkları, deniz canlılarının davranışlarını etkileyerek, deniz canlılarının yaşam alanlarını ve besin kaynaklarını optimize ederler. Deniz canlılarının göçlerini yönlendirerek, denizlerin oksijen seviyesini ve karbon döngüsünü düzenlerler. Köpek balıkları, deniz turizmini ve rekreasyonel faaliyetleri destekleyerek, insanların eğlenmesine ve gelir elde etmesine olanak tanırlar. Köpek balıkları, bilimsel araştırmalara konu olarak, insanların denizler hakkında daha fazla bilgi edinmesine ve yeni teknolojiler geliştirmesine imkan verirler. Kültürel ve tarihi değerlere sahip olarak, insanların denizlerle olan bağını güçlendirirler. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım köpek balıkları hakkında yeni ve ilginç bilgiler öğrenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz, lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.